Milyonlarca Türk neden özgürlükleri için her şeyi riske attı? Türk Kurtuluş Savaşı bir direniş ve kahramanlık destanıdır. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalanan Mudanya Mütarekesi, Yunan güçlerini Anadolu'dan çekilmeye zorladı. Bu, Doğu Trakya'yı ve hatta İstanbul'u Türk kontrolü altına alarak önemli bir zafer kazandı. İsmet İnönü'nün temsil ettiği Türkiye'nin diplomatik becerisi uluslararası alanda tanındı ve Cumhuriyet'in kuruluşunun yolunu açtı. Bu sadece bir askeri zafer değil, aynı zamanda milletin yılmaz ruhunun bir kanıtıydı. Bu mücadelenin yankıları, Halide Edip Adıvar gibi yazarların halkın kalplerini coşturmasıyla edebiyata da yansıdı. Savaşta ve savaş meydanı dışında yer alan kahramanların cesareti İstiklal Madalyası ile ölümsüzleştirildi. Türk Kurtuluş Savaşı'nın mirası, özgürlükleri için birleşen bir halkın gücünü ve kararlılığını hatırlatan güçlü bir simgedir. Unutmayın, her büyük hikayenin kahramanları vardır.